Da kızarttım ama sana pembe çok yakışıyor. Belki biraz daha bozuldum. Ru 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 ru.
Evet arkadaşlar, Lina bugün Barbie'sini almaya geldi. Bu kadar Barbie'nin arasında şu kadar göstereyim. Aldığı Barbie şu. Bunu çok severek bir aydır istiyordu. Bugüne nasip oldu almak. Göstereyim gel. Lina göster bakayım.
Belki biraz daha bozuldun.
<laughs> Şarkı söylemesinden anlıyorsunuz mutluluğunu. Burada o kadar güzel Barbie'ler var ki mesela ben şunu da çok beğendim. Şu da çok güzel. Lina'ya dedim alabilirsin diye ama Lina kendi Barbie'sini tercih etti. Bak şurada da çok güzelleri var. Şunlar da var. Şu Barbie'leri daha çok beğendim ben arkadaşlar. Şunu. Şu pembe saçlı çok güzel.
Belki biraz daha kızarttım ama.
<laughs> O şarkı söylüyor hala arkadaşlar. Şu Barbie de çok güzel. Dedim ki Lina'ya bunu tercih edebilirsin anneciğim dedim ama Lina kendi Barbie'sinden vazgeçmedi. Bunu çok uzun zamandır istediği için bunu almak istedi. Şu serilerin hepsinden var bizde. Şu <laughs> şekilde.
Arkadaşlar bana bakın.
<laughs> Şu Barbie de çok güzel. Bak bunu da alabilirsin dedim Lina'cığıma ama Lina kabul etmedi. Ay şu seriler de çok güzel.
Pembe, mavi çok yakışıyor.
Şu yukarıdaki seriler de harika.
Anne arkadaşlarımıza şunu da göster.
Hadi gösterelim bakalım neymiş bu? Bu da böyle balerin Barbie'ymiş arkadaşlar. Şurada da var aynasından. Artık o kadar çok Barbie aldık ki Lina'nın 200'den fazla Barbie'si var.
Belki biraz daha bozuldu.
<laughs> Hala şarkı söylüyor.
Can çekişiyor. Belki biraz daha kızar.
Burada Barbie'nin diğer aparatları var. Bizde o kadar çok kıyafeti var ki bunların. Ayakkabıları, aparat kutusu artık yani bir iki tane değil. Şöyle göstereyim.
Can çekişiyor.
Chelsea karavanları sanırım. Aa Lina senin limonata arabandan şu aşağıdaki anneciğim.
Pembe, mavi her renk sana çok yakışıyor.
Şunlar da sanırım minik Barbie'ler ruj şeklinde. Hadi bir daha şarkı söyle.
Can çekiyor. Belki biraz daha kızardım ama.
Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bazen şarkıda duruyorum ya, çünkü neden? Çünkü boğazım ağrıyor, sesim.
Boğazın ağrıyor değil mi? Boğazı ağrıyormuş arkadaşlar. Hadi bay bay de.
Bay bay.
Bunun içinde neler var? Neler var?
Evet arkadaşlar. Lina'nın Barbie setini aldık.
Evet, ben hemencik şöyle bir yapayım.
Doğum günü Barbie'si.
Evet. Arabada gelene kadar
Heyecandan açayım açayım diye ben dedim ki olmaz, arkadaşlara da göstermemiz lazım. Onlar da merak etmiştir şimdi.
ana ben çarpmışım ya güzelim Barbie. Başı dönmüştür kesin.
Başı dönmüştür kesin diyor. <laughs>
Araba sallana sallana sallana.
Aa, Barbie'mizin ve Barbie'nin yanında arkadaşlar şu şekilde yine gösterebilir misin?
Çuval çıktı.
Çuval torbası hediyesiymiş arkadaşlar, o da yanında.
Hediyesiymiş ama içinde böyle kart var, boncuklar var bilezik için. Bilezik yapıyorsun ondan.
Evet evet anneciğim.
Şuradan bir aç.
Evet arkadaşlar, Lina bu kutunun içinde ne var? Bu torbanın içinde.
Evet. Mesela Barbie'mizin şöyle bir kartı çıktı.
Aa, anahtarlığı çıkmış arkadaşlar, bakar mısınız?
Ben kart diyorum.
Diyor ki sonsuz arkadaşlığımızın sembolü arkadaş bilekliğini tasarla diyor burada.
Barbie'yi aldığımız için değil mi?
Ben dayanamadım, birisini açtım.
Aa, bu şekilde bileklikleri varmış. Sen kolye mi bileklik diyor.
Kolye. Bileklik. Ha, o zaman bileklik.
Bilekliğini tasarla diyor.
Böyle bir Barbie şeyi var.
Aa, bunları geçireceksin, sen kendin tasarlayacaksın.
Sonra böyle bir bunları takıyoruz.
Dilek ipliği. Dilek tutup onları.
Böyle kalpli kalpli.
Aa, İnanmıyorum. Boncukları da varmış.
Şöyle bir boncuk.
Aa, ne kadar güzel.
Kendin yapacaksın Lina'cığım.
Bunları
Ay ne kadar çok şey var.
Bir de böyle var.
kendi zevkine göre bunları ayarlayacaksın
İnanmıyorum.
Başka yok.
Lina'cığım.
Tamam ben
Şekilde gösterelim.
Bir tane daha var arkadaşlar bakın.
Şunları da gösterelim. Üstüne koyayım.
Evet.
Harika bilekliğiymiş.
arabada gelene kadar onu açtım, hep bunu oynadım.
Lina'cığım torbasını da ver bir tane.
<laughs> Torbasını da gösterelim arkadaşlar.
Evet, tamam.
Barbie'mizin yanında bu hediye arkadaşlar.
Sonsuz arkadaşlıklar.
Evet.
Mesela ben sonsuzum.
Hemen Barbie'mizi açalım. Lina çok heyecanlı.
Ben çok heyecanlıyım.
Evet. Bir daha söyle.
Ben çok heyecanlıyım ve çok memnunum aldığım için. Pişman değilim yani.
Hemen açalım arkadaşlar.
Pişmaniye ekibi.
Şu şekilde bakalım. Dur bir dakika.
Bak şurada evi var, göstereceğim.
Şurada bir bantı var. Bir dakika açalım.
Arkadaşlar bak şurada kendisini göstereyim.
Şöyle gösterelim. Bu gerçek Barbie'si.
Hatta
Barbie filmindeki gerçek Barbie.
şurada bir evi var şöyle.
Evet. Bizim içerideki rüya evimizden o da.
Evet, bizim içerideki yerimizden.
Hı hı.
Hatta ondan videolarımız vardır. Onu izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet. Çıkıyor. Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Dur biraz çıkaramadım. Hazır mısınız?
Hazırım.
Oo, Hoppa! Ta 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 ta.
Ya seni çok seviyorum. Seni.
Bir de yakından gösterelim arkadaşlara.
Bu şekilde gösterelim.
Oo.
Aa, ayakkabıları bile varmış ya, inanmıyorum.
Ama ayakkabıları çok güzelmiş arkadaşlar.
Bence bu çöp değil. Ben Barbie'min bunun içine koyarım.
Tamamdır.
Yapabilirsin anneciğim.
Öyle bu çöp değil bence.
Şöyle açalım biraz, dur, arkada şeyi varmış sanırım. Dur kes.
Diğer Barbie'ler gibi olabilir.
Makasla keselim.
Şu şekilde.
Saçını kesmeden.
Mesela ben bir Barbie'yim. Görünüyorumdur. Hey Barbie, hey Ken, hey Barbie. Arkadaşlar ben hatta içeriden bir Ken getireyim. Bir oynamasını da yapalım. Ne dersiniz?
<laughs> Arkadaşlara bir tanıtalım da gösterelim de.
Tanıtınca
Evet, şimdi
Şimdi şu iplerini kesiyorum. Bir saniye.
saçını kesmeyelim.
Saçını kesmeden. Aa, şuralarına bakar mısın? Ne kadar güzel yapmışlar.
bunun takım makası var.
Hı hı.
Küpesi müpesi var.
Şurada da varmış. Şunu
Onu ben keseyim. Al hayatım.
hemen kamera değişikliği yapıyoruz. El değişikliği. <laughs>
Ayağında şu da var.
Al bakalım.
Onu da keseceğiz.
Ah, çarptım.
Şöyle bir evi var. Bizim evimiz.
Nasıl bir evi var?
Şöyle arkadaşlara gösterelim.
Ay güzel.
Şurada havuzu da var. Seyitlotu da var.
Neyi var? Bir daha söyle.
Havuzu Seyitlotu.
Arkadaşlar şezlong deyişini duydunuz mu? <laughs>
Seyitlo.
Şezlong.
Seyitlo.
<laughs>
Hatta benim de ben böyle hatta bunda
Öyle bir yapmışlar ki harika. Muhafaza etmişler.
gerçek Barbie gibi.
Tamam. Elbisesini kesmeyelim. Dikkat edelim.
Ay çok değerli elbisesi.
Özenelim.
Zaten o elbise için aldı. <laughs> Lina da buradan beni ittiriyor. Anne niye öyle söylüyorsun diye.
O bunu ben video çekmek için aldım.
Tamam, özür dilerim. Video çekmek için almış.